يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahu azim. Aziz Müslümanlar, hutbeme En'am suresi yüz altmış ikinci ayetle başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Rabbimiz diyor ki, de ki benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Aziz Müslümanlar, kurban İslam'ın şiarlarından biridir. Kurban Allah'ın nişanelerinden bir tanesidir. Kurban mümini Allah'a yaklaştıran kulluk vazifelerimizden bir tanesidir. Kurban kulu Allah'ın rızasına, onun sevgisine yükselten, takva duygusunu ve gönlü zenginleştiren bir fedakarlık simgesidir. Kurban Allah için vazgeçemeyeceğimiz hiçbir şeyin olmadığını ve ona her şeyimizi feda edebileceğimizin bir göstergesidir. Aziz Müslümanlar, Allah'tan başkasını kabul etmeyen ve buna tüm hücreleriyle iman eden, şehadet getiren muvahhid mümin, Allah'tan başkası için kurban edilecek ve kurban olunacak hiçbir varlığı kabul edemez. Ne canını, ne evladını, ne malını, ne zamanını, gücünü asla Allah'tan başkasına feda etmez, kurban etmez. Şeytanın, nefsin ve tağutların esaretinden kurtulmanın çaresi, Tek ilah ve tek güç kaynağı olan mutlak kudret sahibine kurban bilinciyle ve şuurlu bir şekilde her şeyimizle adanmaktır. İslam'a teslim olan insan özgürleşir, gerçek hürriyete kavuşur. Allah'a teslimiyet insanın fıtratının bir özgürlüğüdür. Allah'ın dışındakilere teslimiyetse sahte özgürlüktür, kendini sadece özgür zannetmektir. Doğru kurban anlayışının sonu izzet ve cennet, Allah'ın rızasıdır. Yanlış kurban anlayışının sonu ise zillet ve cehennemdir. Aziz Müslümanlar, fesadın ve şirkin egemen olduğu bir dünyada İslam'ın emrettiği kurban ibadeti bu batıl zihniyete bir tavır alıştır, bir meydan okumadır. Lası olmayan, tahrif edilip yumuşatılmış, ısıtılmış, ısıtılıp ılımlaştırılmış, hayatın merkezine başka başka şeylerin konulduğu din anlayışından kurtulmak için onun yolunda her şeyimizi feda edebilmeye hazır olmamız ve kendimiz de kurban olmak için can atmamız gerekiyor. Ancak bu bilinç bizi dünyada izzete, ahirette de cennete kavuşturabilir. Bu şuuru elde etmek, mümin olarak bunu elde etmek gerekmektedir. Kurban şuuruna varamayanların payına sadece et, İsmail gibi boynunu Allah'a uzatanların payına da hiç şüphesiz cennet düşer. Aziz Müslümanlar, peki bizim İsmail'imiz kim? Biz neyi İslam için feda ettik veya neyi İslam için feda ediyoruz? Sorgulamalıyız, kendimize sormalıyız. Zamanımızı ne için feda ediyoruz? Nerede feda ediyoruz? Evlatlarımızı mı feda ediyoruz? Maddi imkanlarımızı mı feda ediyoruz? Nelerden fedakarlık ediyoruz? Veya neyi kurban ediyoruz? Aziz Müslümanlar, Tevbe suresi yirmi dörtte Rabbimiz buyuruyor ki, de ki eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım ve akrabanız, kazandığınız mallar, kesata uğramasından korktuğunuz ticaretiniz, hoşlandığınız meskenler Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevimli ise Allah'ın azabı gelinceye kadar bekleyiniz. Allah fasık bir toplumu hidayete erdirmez. Babamız, oğlumuz, kardeşimiz, eşimiz Allah'tan daha sevimli olmaz da bir kurban parası mı daha sevimli olacak? Aziz Müslümanlar, Allah yolunda kurban olmaya hazırlanan cennet yolcuları, imanlarını, İslamlarını tıpkı kestikleri kurbanlar gibi eksiksiz yapmak zorundadır.
Bedenlerinde eksiklik olan hayvanlar kurban olmazlar. Kurban olgun, sağlıklı ve uzuvlarında eksik olmayan arasından en seçkinlerden olmalıdır. İmanı eksik, hastalıklı ve illetli olanlar kendilerini bu gayeye adayamazlar. O yüzden yeniden İslam'a, yeniden imana dönmeliyiz. Ey iman edenler, iman ediniz ayetini yaşamaya tekrar başlamalıyız. Kendini Allah'a adayan, kendini Allah'a adayabilen, nefsini ve sevdiklerini kurban edebilenlere Allah'ın bir lütfudur bayram. İbrahim ve İsmail gibi olabilen her mümine selam olsun. Rabbimiz bizi gerçek bayramlara, İslam'ın hakim olduğu bayramlara ulaştırsın ve asıl bayram olan Allah'ın rızasına ve nimet dolu cennete ulaştırsın. Bayramımız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.